Özellikle dün Suriye ordusu ve aşiretler Suriye'de P K K'nın farklı bir uzantısı olan S D G'ye bir şov yaptı. Ben yine de podcast içinde sürekli bunlar isim değiştirdiği için direkt P K K olarak bahsedeceğim. Çok da farklı değillerdi zaten. Sonra vay efendim oradakilere niye P K K dedin demeyin. Niye bunlar bu kadar çok isim değiştirme meraklısı onu da bilmiyorum abi. Bunun bir altyapısı ne acaba? Herhalde bunun bir hukuki kaçış yolu var ve o kaçış yolunu kullanmak için böyle bir şeye başvuruyor da olabilirler. Teknik şeyleri veya sayıları not alarak ilerlemediğim için bazı şeyleri düzenlersiniz, eklemeler yaparsınız. Kısacası dün Suriye ordusu ve Arap aşiretleri P K K'ya karşı birden ayaklandı ve atağa geçti ve bunun sonucunda P K K'nın elinde olan çok büyük bir harita Suriye'ye iade edildi. Oralar ele geçirildi. Tabii ki bunun yanında petrol sahaları da ele geçirildi ve bu süreci çok hızlı yönettiler. O sırada turnedeydim. Boş olduğum her an dakika dakika mesela savaşı takip ediyordum. Çünkü bayağı değişik bir şey yaşanıyordu dün. Bazıları şey sanmış sadece merkez ordusundan gelen bir ordu çok hızlı bir şekilde ilerledi gibi bir düşünceye girmişler. Onlar da bir yandan tabii ki ilerliyor ama bir yandan da P K K'dan kopan Araplar P K K ile çatışıyor. Bir yandan da o bölgedeki aşiretler P K K ile çatışmaya başladığı için o bölgeler çok hızlı ele geçirildi. Tabii ki bu süreçte ne oldu? P K K'nın meclisteki uzantıları ve sosyal medyadaki uzantıları yine ne yapıp ne edip bize saydırmaya başladılar. Bize hakaretler yağdırdılar. Şöyle şov yaptık, böyle şov yapacağız deyip sürekli bize tehditler yağdıran P K K uzantısı, militanı tipler birden yok oldu internette. beş yüz bin askerimiz var diyerek böyle şov yapmaya çalışanlar beş yüz bin askeri olmadığını göstermiş oldular. Veya çok kötü beş yüz bin asker vardı. Çünkü şu an ölü veya yaralı konusunda herhangi bir net bir açıklama yok. Sadece eldeki veriler çok hızlı ilerleyiş ve ele geçirilen bölgeler üzerine. Ha nasıl bu kadar büyük bir haritayı kapsadı derseniz de zaten biliyorsunuz. İsrail desteği, Amerikan bombardımanı, Rus desteği, bunun gibi yardımlarla büyük bir haritayı ele geçirmişlerdi. Ama ne Rusya'dan, ne İsrail'den, ne Amerika'dan doğru dürüst bir destek alamayınca ve Avrupa'da sırtını dönünce iade işi çok hızlı gerçekleşti. Bizim işimize yarayan bir şey mi bu? Fazlasıyla işimize yarıyor. Çünkü o petrol gelirleri bizim o meclisteki P K K uzantılarını da besliyordu. Çok güzel onları fonluyordu. Tırnak içinde silah bırakmış örgüte bol bol silah temini sağlıyordu. Yetmiyordu o sosyal medyada solcuyum ayağı yapıp da etnik milliyetçilik yapan solcumsulara çok güzel fon hesapları sağlanıyordu. Yani anlayacağınız kısacası özellikle o petrol rezervlerini kaybedince P K K'nın para geliri çok ciddi oranda kesildi. Hala son aşamalarda bile insanlar İsrail'den yardım isteme derdindeydi. Sürekli İsrail bayrağı paylaşılıyordu. İsrail'e sitem ediliyordu işte siz niye bir şey yapmıyorsunuz diye. Büyükelçiliğe saldırıya kadar ilerledi her şey. Büyükelçiliğin önünde protesto düzenliyorlardı İsrail bize yardım et diye. Ama bu işler böyle yürümez.
Birilerinin yardımıyla bir şey yapamazsın. Al işte yardımla on yılda toparladığın şey iki günde elinden kaçar gider. Öyle sağa sola foşik moşik demekle de geçilmez. Seninkiler çiçek dağıtmıyor orada. Ben geri kalan toprakların da öyle bırakılacağını düşünmüyorum. Şu an özellikle Suriye için önemli anlardan biri. Dünya başka şeylerle ilgilenirken o sırada yardır git. Bölgenin sorunlarıyla bile şu an Trump değil de çok daha alt kademe insanlar ilgileniyor. Yani Suriye için en kötü ihtimalle oraya ancak küçük bir özerklik verilebilir. Kaldı ki bu da Türkiye'nin zararına oluşabilecek bir şey. Özellikle sınır bölgesinde kalan bir özerklik olursa oradan silah yardımı, kaçakçılık, ticareti, tonla şey yapılabilir. Ha bir yandan da şunu merak ediyorum mesela. Aynı anda İsrail, Rusya, Amerika ve Avrupa neden birden o bölgedeki Kürtlerden umudunu kesti? Ne yapmış olabilirsin de bütün her şeyi senden geri alırlar? Sonuçta zaten biliyorsunuz, tahmin edilebilecek bir şey. Amerika istemese veya o bölgedeki etkin güçler istemese dünkü operasyon düzenlenemezdi. Veya senin vaat etmediğini Suriye vaat etti. Dedi ki onlarla uğraşacağınıza gelin bizle daha iyi bir şekilde ilerletelim bu sürece. Belki petrol paylaşımı daha iyi bir şekilde gerçekleşmiştir. Batı'nın yararına diyorum burada. Veya belli ticaretler onların istediği gibi olmuştur. Belki de bölgede bir anlaşma yapmışlardır. İsrail'in yapabileceği hiçbir olaya karışmayacağız gibi. Belki bir güven verilmiştir oraya ki böyle bir operasyona izin verilmiş olsun. Çünkü oradaki P K K'yı birden yalnız bıraktılar. Aklımda kalmış bazı tweetler üzerinden ilerleyeyim bir de. Kimisi şey demiş, işte ordu içine kadın alınırsa böyle sonuçlar normaldir diye. Yani kadından cephe askeri olur mu? Aslında bunun dünyada çok iyi örnekleri de var. Çok zayıf örnekleri de var. Mesela ilk aklıma Sovyetlerin meşhur keskin nişancısı geliyor. Ama mesela genel itibarıyla bakarsak o savaşın sert şartları çok kadınlara yönelik olmayabilir. Yani orduda kadının yeri neresi olabilir? Tabii ki cepheye istese gidebilir. Mesela belli bir standardı yakalayabilen gidebilir. Ama seferberlik veya başka durumlarda olması gereken şey bir tık daha geri hizmet olabilir. Ama burada tabii ki şunun altını çiziyorum. Standardı yakalayan cephede savaşabilir tabii ki. Yani bunu bir üstüncülük kafasıyla da bakmıyorum. Benden çok daha iyi atış yapabilecek, benden çok daha iyi koşabilecek, zor şartlar altında yaşayabilecek kadınlar var. Özellikle Twitter'da dalga geçmeler sürekli gözümün önünden geçiyor. Çok fazla dalgalar geçildi ve son ana kadar özellikle onların sözcüleri işte şurada bitecek, şuradan sonra biz bastıracağız, bütün orduyu şurada topluyoruz. Hep topladıkları yerde hiçbir şey olmadı. O şehrin de çok hızlı düştüğünü falan gördük. Bunun yanında mesela sürekli katliamcı bunlar, şöyle IŞİD'çiler falan diyerek olayı başka yere çekmeye çalışıyorlardı. Kamuoyu desteği için planlı bir süreç tabii ki bu. Sanki kendileri çiçek dağıtıyor dediğim gibi. Sen de P K K'sın yani. Sen de çocuk katilisin. Bunun yanında şunu da çok gördüm. Suriye ordusundaki askerler bayağı çatır çatır Türkçe konuşuyor ya. Biz de bayağı öğrenmişler. Zaten kendi aralarındaki muhabbetler veya küçük röportajlara bakıyorsun. Adam İstanbul'da tekstil atölyesinde çalışmış. Bayağı kapmış böyle Türkçeyi. Rahat rahat muhabbet ediyor. Burada Türklerle tweetleşirken de destek tweetleri falan atıyor. Rahat olun o iş bizde falan <laughs> tarzında. Onlar aklımda kalıyor. Ama genel olarak sürece baktığımızda gayet Türkiye'nin faydasına bir süreç. Yani o taraflardan sürekli bir terör yardımı veya işte sosyal medya sözcüleri, gazetecilerinin fonlanması kesileceği için daha az solcumsu diyeceğimiz tipleri görmeye başlarız diye düşünüyorum. Sizin bu konular hakkında düşünceleriniz nelerdir dostlar? Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinize.